Tıksın ya, tıksın ya. Ölün sizi Kızılderililer.
Allah belasını versin o Kızılderililer. Öldür öldür bitmedi o Kızılderililer.
Lan! Lan! Açsız geçen günlerimi ömürden saymıyorum.
Kemal abi ne böyle kedi gibi limanın her yerinde yatıyorsun kalkıyorsun ya. Kaç tane var senin?
Ölmeden mürvetini göremeyecek miyim çocuğum ben senin?
Ya anneciğim kısmet işi bunlar ya.
Ulan sen kim, benim kızım kim?
Merhaba Mehtap.
Denize mi?
He, bakım yapıyorum da çıkacağım inşallah.
Deniz bir yana, dünya bir yana. Allah ayırmasın sizi.
Amin. Senin baban ne iş yapıyor Mehtap? O da denizci değil mi?
Hoşça kal Zafer.
Selam olsun koca deryalara, Cevat Şakir'e merhaba koca kaptan.
Gir içeride konuş. Gir bak sallanacak şimdi bu. Ama.
Odayı kaplayan kokun çıldırtıyor adamı döndü.
altmış yaşından sonra kalkışma yaşadı adam bana. Bir daha üst üste geliyor, geldikçe geliyor. Kaç?
On iki sekiz.
Ha bırak.
Problem mi var?
Sen nasıl bir şeysin? Nasıl meraklısın sen ya? Ben de bilmiyorum ki ne olduğunu. Ne olmuş lan?
Kaptan, pervane yok.
Hiç mi yok lan?
Hiç yok.
Sen sıkmadın mı o pervaneyi?
Açsız geçen günlerimi ömürden saymıyorum.
Ben de saymıyorum.
Bu tuzlu meltem mi böyle?
Vallahi nasıl gözler ya? Saçmalama lan Zafer. Kendine gel. Kendine gel lan. Kendine gel Zafer.
Zafer abi.
Buna koydum bu sinekleri her yer sinek Metin. Sen ilaçlama mısın burayı? Perişan oldum bak burada.
Genzimi yakan yoksa dokundu mu?
Unutma bizi.
Unutulacak gibi değil ki.
İncirler olana kadar kalsaydın bari.
He, oldu oldu incirler. Dalları da bir yerlerimize girdi. Ay hiç gitmeler yoktu.
Aynen Titanik'teki gibi değil mi?
Aynen aşkım.
İncirler oldu mu incirler? <laughs> Ay, ay sinirler çok oldu.